Cümleten selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün tekrar yine bir balık avındayız. Arkadaşlar bugün denize gitmedik, tatlı suya geldik. Bizim Mut Karaman istikametindeki bulunan Değirmendere Köprüsü'nün altında, hemen altındayız. Arkadaşlar burada balık büyük çıkıyor, fena değil. Yani boş dönmüyoruz kolay kolay. Eğer balık yakaladığımda fırsat bulabilirsem arkadaşlar size çekim yapacağım. Fırsat bulamazsam en son çektiğim balıkları göstereceğim. Evet arkadaşlar, her taraf yemyeşil olmuş. Bahar iyice gelmiş. Doğa canlanmış, tabiat canlanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her taraf yemyeşil. Göksu Nehrimiz bir taraftan, tabiatın yeşilliği bir taraftan. Evet arkadaşlar, buraya uzun bir aradan sonra tekrar geldik. Daha önce de bahsettiğim gibi yatalak bir annem vardı, ona bakıyordum. Anneme baktım. Görevimi tamamladım. Diğer biraderlere devrettim. Bugün Değirmendere Köprüsü'nün altına balığa geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine her zamanki gibi beni yalnız bırakmayan oğlum Eftal burada. Rastgele de oğlum herkese.
Rastgele herkese.
Evet, oltasını açıyor. Biraz sonra o da atacak. Arkadaşlar daha önce de bahsettiğim gibi bizim Göksu Nehrimizde balık yakalayıp yemeyi düşünüyorsanız bu taraflara gelmeniz lazım. Bu tarafın suları temiz ve balıkları daha hijyenik, daha temiz oluyor. Atık su ırmağa, Göksu Nehri'ne fazla boşaltılmadığı için daha temiz oluyor. Evet arkadaşlar, her taraf yemyeşil, göldü gördüğünüz gibi. Tabiat tamamen canlanmış, bahar iyice yüzünü göstermiş. Arkadaşlar hem pikniğimizi yapacağız hem balığımızı avlayacağız. Pikniğimizi hemen bu ağacın altında yapacağız arkadaşlar. Burası da güzel.
Arkadaşlar ben videomu geçici bir süre kapattıktan sonra tam şu karşıda arkadaşlar kayaların, hemen kayaların önüne su akıntının olduğu yere, boşluk yere oltamı atacağım. Orada şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Buradan böyle geçeceğim arkadaşlar. Şöyle oraya geçip arkadaşlar taşın önünde atmayı düşünüyorum. Orada çok güzel vuruyor. Daha önce geldiğimde orada arkadaşlar misinemi kırdırdım. Yine bir defasında misinem kırıldı, bir defasında iğnem kırıldı arkadaşlar. Çok büyük balık var orada. İnşallah bugün sağlam geldim. Takımlarımı sağlamlaştırdım. İğne güzel. Misineyi kalın taktım. Dediğim gibi arkadaşlar, şu an oraya geçeceğim. Geçici bir süre videomu ara veriyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an bahse konu yere geldim. Karşı tarafa geçtim. Oltamı suyla buluşturdum arkadaşlar. Şu an bekliyorum. İnşallah kayda değer vuruşlar yaparım. Evet arkadaşlar dediğim yer burası. Hemen oltam burada. Arkadaşlar hemen şöyle akıntının süreyeni az arkadaşlar. Taşın önü. Evet arkadaşlar böyle yerlerde balık çok güzel vuruyor. Güzel balık yapıyor. Akıntı önlerinde, kaya önlerinde gerçekten büyük ve güzel balık yapıyor arkadaşlar. Tam karşıda oğlum avlıyor. O da oraya oltasını attı. Evet arkadaşlar. Köprü burada. Evet arkadaşlar şu an videomu kapatıyorum. Güzel vuruş alabilirsem, balık yakalarsam tekrar çekim yapacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda bir tane aldım kayaların önünden. Aşağı yukarı 10-15 dakikadır atıyordum arkadaşlar. Yani balık yakalamamı çekeyim diye devamlı videoya çekmedim. Arkadaşlar şu an balığı göstereyim size. Evet. Bayağı büyük arkadaşlar. Bakınız balık orada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu geçici bir süre kapatıyorum. Çünkü balığı almam lazım. Yoksa balığı kaçırırım arkadaşlar. Balık orada. Görüşürüz tekrar.
Evet arkadaşlar. Ava devam ediyoruz. Aynı yerdeyiz. Aşağı yukarı yarım saat içinde arkadaşlar bir tane aldım. Onları da sizlerle paylaştım. Vuruşlar daha yeni yeni başladı arkadaşlar. Saat 4'ten sonra, 4.30-5'ten sonra balık her zaman daha iyi vurur. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balığımıza bir müddet ara verdik. Bir çay molası yapalım dedik. Şu an çay demliyoruz arkadaşlar. Mangalımız sönmüş. Az sonra çay içeceğiz. Evet.
Canım portakal yiyecek misin?
Yiyelim, teşekkür ederim. Birer portakal yiyelim. Evet. Portakalımızı yiyeceğiz arkadaşlar. Elmamızı, portakalımızı yiyip ondan sonra biraz birer bardak çay içip kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.
Küçük bir tane yılan da gördüm, söylesene.
Arkadaşlar az önce balık avlarken bir tane su yılanı gördüm. Aşağı yukarı 20-30 santim uzunluğunda. Telefonu çıkardım, tam videoya çekerken yılan kaçtı, kayboldu arkadaşlar. O görüntüyü de sizinle paylaşacaktım.
Buyur canım.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ben de topladım ya, hiç yok.
Yok vurmuyor. Çayımızı içelim gidelim.
Çok söyletiyorsun anne, var çok yalvartıyorsun gerçekten var ya. Hayır.
Oğlum çayımı getirir misin?
Ben de gitme gitme diyorum.
Hacı kaç gündür diyorum forma gidelim diyorum. Beni var ya yalvartıp duruyorlar.
Benim istediğim şekilde şekerini at da getir. Evet arkadaşlar, çayımız demlendi. Hep beraber çayımızı içip maşallah.
Demi de biraz yok da.
Evet, çayda tavşan kanı desem tavşan kanı değil. Ama dağ başında bu kadar çayı bulduğumuza şükredeceğiz. Buna da şükür.
Aynısı. Aynısı.
Evet arkadaşlar, hala balık avımıza devam ediyoruz. Ancak az önce yakaladığım bir adet balıktan başka bir tane balık alamadım. Vuruşlar da çok zayıftı. Vuruşlar hiç iyi değildi. Dolayısıyla arkadaşlar o bir balıktan başka balık alamadım. O yakaladığım balık da şu an kovada, onu göstereceğim. Bir balık olduğu için onu da suya iade edeceğim arkadaşlar. Evet, eşim de alıyor yine yanımda her zamanki gibi. Benim can yoldaşım. Evet arkadaşlar. Kovadaki balığı göstereyim. Burada. Evet arkadaşlar, balık büyük ihtimalle nefessiz kalmış. Kovada ya su zayıf, kan çıkmış her tarafından. Arkadaşlar tek balık yakaladığım için büyük, yani limit üstü bir balık ama salacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an balığımızı salıyorum, siz izleyin. Evet arkadaşlar, balık orada. Az sonra canlanır. Evet arkadaşlar, balık hareket etmeye başladı. Nefes çoğaldı. Haydi. Haydi oğlum, haydi. Haydi, saldım seni. Devam et. Haydi devam et. Haydi. Haydi. Arkadaşlar daha hala balık hareket edemedi.
Oynatıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, saldım.
Ha, kendine geldi.
Evet arkadaşlar, derin yere gidince balık kendine geldi. Demek ki yuka yerlerde, derin olmayan yerde balık kendine gelmedi. Şu an balığı saldım. Gitti arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane balık yakaladık. Ondan sonra vuruşlar zayıf, alamadık. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.